Evet arkadaşlar, beni böyle ceketli falan pek göremezsiniz normalde, biliyorsunuz. <laughs> Nadirdir. Ama işte bugün öyle gerektirdi. Dünya'nın en büyük mobil fuar ve kongresi Barselona'da oluyor. Şimdi ayağımıza kadar gelmiş, misafirimiz olmuş. Mobile World Congress'e gitmemek olmaz diyerek bir inceleme yapmaya geldik. Bakalım içeride neler var. Arkadaşlar bana gelen mesajda güney girişindeki ofisimizden biletinizi alabilirsiniz, kartınızı alabilirsiniz diye mesaj geldi. Fakat güney girişi bugün kapalıymış. Kuzey girişine gidin dediler. 10 dakikadır <laughs> yürüyorum. Yani ve daha bulamadım. İnşallah bulacağım. <laughs> Bakalım. Daha henüz giriş yapamadık. Yarım saattir kapının etrafında dolanıyoruz. Kuzey girişini sonunda bulduk. <laughs> Burası arkadaşlar o kadar büyük ki yani. Anlatmam biraz zor. Büyük böyle fuar alanlarında bir girişten öbürüne gitmek uzun sürebiliyor. Burası girişlerden bir tanesi. Hadi bakalım. Evet. Bayağı ciddi bir proses var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir 50 kişi falan giriş kartı verme sürecinde çalışıyor. Oo. Evet arkadaşlar. Bayağı bir security var. 3 kere falan <laughs> kimlik sordular, girdik. Nedense. Evet. İlk geldiğimiz yer bir Formula 1 standı. The Dream. Merak ettim, bir VR projesi var burada. Herkes gözlüklerle takılıyor. Bakalım ne varmış. Bu VR işleri çok enteresan arkadaşlar. Gelecekte hepimiz böyle yaşayacağız galiba. <laughs> Wow. Şu an bayağı Formula 1'in içinde gibi. Sanki oradayım. Önümde bir fotoğrafçı falan var. Enteresan. Güzel yapmışlar. VR'ın arkadaşlar en tehlikeli şeyi yani realiteyi kaybedip gidip bir yerlerden düşebilirsiniz. Mr. Bean'i bilenler <laughs> var. Onun öyle bir sahnesi var. Yani dizisi hakikaten çok komik. Yani takıp gözüne Allah Allah falan yürümeye çalışıyorsun. Çok enteresan bir şey. İleride neler olacak çok merak ediyorum. Formula 1 olan yerde Formula 1 oynamadan olmaz. <laughs> Haydi bakalım. Teknolojinin olduğu yerde olabilecek en bence gerekli araba Tesla arkadaşlar.
Bakar mısınız? Ekran yani televizyon gibi. Tesla hakikaten çok enteresan bir marka arkadaşlar. Sahibi Elon Musk. Dünyaca ünlü girişimci ve teknolojist diyelim. Ve tabii ki dronlar. <laughs> Olmazsa olmaz. Arkadaşlar her fuarda olduğu gibi aslında standla alakasız ama ilgi çekmek için yapılan hikayeler vardır. Millet gelsin diye ve onlar da ilgi çeker. Bakın bu da onlardan biri. Para yakalamacı oyunu arkadaşlar. Ne işe yarıyor dersiniz, hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Dünya Mobil Konferansı'nda komik sahneler. Arkadaşlar bu tarz fuarlarda yaptığınız stand çok önemli. Bakın şu iki stand arasındaki farka bakın. Bir de buraya bakın. Arkamdaki standart yerin bütün çalışanları oturmuşlar koltukta sohbet ederken burada orman, jungle gibi yapmışlar standı. İçerisi full. Daha bu da güzel bir fikir arkadaşlar. Cloud diye çok duyanlarınız vardır. Cloud, bulut, buluta yüklüyoruz işte cloud based teknolojiler vesaire gibi. Cloud bulut demek. İşte böyle bir bulut yapmışlar bu arkadaşlar. Böyle bulutun içine giriyorsunuz buradan yürüyerek. <laughs> Bakalım bulutun içinde ne varmış? Hola. <laughs> Güzel yapmışlar. Evet. Esas büyük salonlardan birine geldik. Bakalım burada neler göreceğiz. Evet, dünya buna gidiyor arkadaşlar ve biraz korkutucu. Yakında herkes gözünde gözlüklerle bir yere kapalı ve orada bir şeyler yapıyor olacak. Bir yerde geziyor, bisiklete biniyor, oyun oynuyor, uzayda dolaşıyor artık ne yapıyorsa. Ve zaten şu an birbirimizle olan ilişkiler oldukça zayıflıyor. Bakalım bu olay artınca ne olacak? Korkutucu biraz. Arkadaşlar burada da beyin dalgalarını şey yapan bir alet var. Beyin dalgalarını iyi yönlendir, konsantre olursanız yarışı kazanıyorsunuz. Böyle bir enteresan bir hikaye. Burada da skorlarını göreceğiz arkadaşlar.
En baştaki bayağı konsantre olabilmiş arkadaş. Burada da bir robot arkadaşımız var. Rachel. Rachel, can you give me the water, please?
Yes, please wait a moment.
Yes dedi. Rachel bana suyu verecek arkadaşlar. Evet. Kamera biraz titriyor, kusuruma bakmayın. Bu tutma işlemi çok zor bir şey robotlar için arkadaşlar. Bize çok kolay geliyor ama zorlandıkları bir mevzu. Thank you Rachel.
You're welcome.
You're welcome dedim. <laughs> Evet, Rachel çalıştı. Bize çok kolay gelen birçok şey arkadaşlar. Ne yazık ki bu tarz işlemler robotlar için hala oldukça zorlayıcı. Yani bir şeyi kavramak, tutmak, dengede kalmak vesaire gibi ama çok gelişme kaydedildi bu konuda. Arkadaşlar, fiyakalı bir gözlük olmasının dışında bu arkadaş önünde ben şu anda bir menü var gözümün önünde. Bu menüye hareket ettirebiliyorum. Fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum, telefonumla bağlı Google Maps'e bakabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. E-mailine bakabiliyorsun. Şimdi ne yaptığımı şöyle görebilirsiniz. Arkadaşlar, mesela şu anda tıklayarak şu anda video çekiyorum. Belki yakında videolarımızı böyle çekeriz. Tekrar dokununca duruyor. İki kere şey yapınca ana menüye geri dönüyorum. Mesela şöyle yaptım. Şimdi müzik dinleyebiliyorum. Geri döndüm. Fotoğraflara bakabiliyorum. Ayarlar. Evet, çok enteresan bir şey. Beklediğimiz, yani bildiğimiz bir şey zaten ama artık gitgide daha ilerliyor. Arkadaşlar hep şu Mercedes kamyonlardan birine binmek istemişimdir. <laughs> Hazır burada varken binelim mi? 10 dakikalığına kapatmışlar çünkü bir konuşma <laughs> varmış. Binemedim yine ya. Bunu çekmeden olmazdı. Bakar mısınız? Noa. <laughs> Noa Element. Neymiş Noa? Noa telefon markası galiba. Evet, Android çok iyi bir sürü telefon var ama ben Apple'dan vazgeçemiyorum bir türlü. Vazgeçebilsem alacağım yeni bir şeyler. Teknoloji arabalarla bir araya geldim. Acayip bir şey oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Audi e-tron. Acayip şey.
Neredeyse full cam. Yakışır değil mi? Bu arkadaş da software'de yazılım direkt bütün hareketlerini dansçıların kaydediyor. Animasyon filmleri vesaire için kullanılan yöntemler ama ileride artık robotikle ilgili kullanılacak. Bizim aileye göre bir robot arkadaşlar. Free hugs. Bedava sarılma diye yazmış. Bakalım nasıl sarılacak. Bakalım. Ay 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 canım benim. Ay ay ay. <laughs> Arkadaşlar şu görüntüye bakın. Bu sadece bir salonun yarısı. <laughs> Ve böyle 8 tane sanırım salon var. Evet, bunun bir videosunu görmüştüm veya istiyorum bundan demiştim. Bakar mısınız? Uçan taksi. Bu bir drone gördüyseniz. Ve taksi. Biniyorsun, gidiyorsun. Ne kadar çabuk çoğalırsa trafik o kadar çabuk azalır. Ve tabii olmazsa olmaz bütün telefon markalarının olduğu yer. Samsung. Her türlü eğlence serbest. İçeride dönen bir Samsung telefon var. Kamerasıyla çekim yapıyor. Huawei'nin katlanan telefonu. Biliyorsun Galaxy ile Huawei'yi aynı anda lanse ettiler. Katlanan telefonu. Galaxy 3 gün önce şey yaptı ama Huawei'de en hızlı katlanan diye duyurdu. Bakalım hangisi daha iyi satış yapacak. Ama bence çok büyük. Yani ben 7 Plus'a büyük diyorum. Bu daha da işte bu da Galaxy'ninki. Bunun boyu biraz daha dayanılır gözüküyor. Konsept arabasını getirir de BMW eksik kalır mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Şöyle yapalım. Futuristic iNext. Bakar mısınız? Ya bu ne abi? <laughs> Ama artık sürücüsüz araba olacağı için ileride yani bunlar nasıl olacak bilmiyorum. Vestel de inovatif bir Türk markası olarak yerini almış. Olmazsa olmaz. Arkadaşlar, Vive deneyeceğim. HTC Vive. Bakalım nasıl bir şeymiş. Okay, I put it on.
Yeah, and then move this at the back.
Mercedes'e kamyona geri döndüm arkadaşlar. İşte. Oy. Hep bayağı. Oo, koltuk falan çok rahat. <laughs> Yoruldum zaten. Ben burada uyuyayım bari. Ekran falan komple dijital. Süpermiş. Oo, direksiyon yağ gibi. Evet arkadaşlar. Gelecek enteresan. Çok yorucu. Yani en rahat söyleyebileceğim şey bütün bu teknolojinin, bu karmaşanın, markaların, aplikasyonların ilk hissiyatı bende yorucu oldukları. <laughs> Dolayısıyla bütün bunları özümsemek, içine almak insanı bayağı yoruyor. Siz gençler tabii daha hazırsınız buna. Gelecek gitgide daha kolaylaşıyor ama daha da zorlaşıyor. Umarım her şey herkes için iyi olur. GSM Kongresi Barcelona'dan herkese bay bay.